İkindi namazı, Müslümanlar için günlük beş vakit namazdan üçüncüsüdür. Öğle ve akşam namazı arasında güneş batmadan önce kılınır. Kur'an-ı Kerim'de özellikle korunması emredilen orta namazın ikindi olduğu kabul edilir. İkindi namazı toplamda sekiz rekattır. İlk olarak dört rekat sünnet kılınır. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının sünnetini kılmaya. İlk rekatta Subhaneke, ardından Fatiha ve bir sure okunur, rükû ve secde yapılır. İkinci rekada Fatiha ile başlanır, bir sure okuyup rükû ve secde yaptıktan sonra oturulup Ettehiyyatü, Allahümme salli ve Allahümme barik okunur. Üçüncü rekata başlarken Subhaneke ile başlarız, daha sonra Fatiha ve bir sure okuruz. Rükûya, sonra da secdeye gideriz. Dördüncü rekatta sadece Fatiha ve bir sure okunur. Son oturuşta tüm dualar Ettehiyyatü, salli barik, Rabbena okunarak selam verilir. Daha sonra dört rekat farz kılınır. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının farzını kılmaya. Subhaneke'yi okuruz. Fatiha suresini okuruz. Kur'an'dan bir sure okuruz. Rüküye gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. İkinci rekatta Fatiha ve bir sure okunur. Rüküye gidilir, oturulur ve ettehiyyatı okunur. Üçüncü rekatta Fatiha okuruz. Rüküye ve secdeye gidilir. Dördüncü rekat aynı şekilde tamamlanır. Son oturuşta ettehiyyatü, salli barik, Rabbena okunarak selam verilir. Peygamberimiz, kim sabah ve ikindi namazını kılarsa cennete girmeyi hak eder buyurmuştur. İkindi vakti, meleklerin bir araya gelip duaların yazıldığı özel bir andır. Bu namazı düzenli kılmak, hem dünya hem ahiret için büyük bir kazançtır.